Sen bir fazla, ben bir eksik olacağım. Öyle görünüyor bu bahar mevsimde. Hazan çiçekleri kokuyor. Gizli bahçelerde solmalar. Beyaz, beyazlar içinde kara lekeler. Damla damla gözyaşları temizleyecek. Beyaz. Beyaz, beyazda solacak. Sarı kendinden göç edecek. Sen bir fazla, ben bir eksik olacağım. Beyaz, beyazdan göç edecek. Yürek yangını kalacak zamanın ayrıntısında. Kelimeler, sözcükler, söylenmeyen sözler, kapı arkasından bekleyenler oldukça sen bir fazla, ben bir eksik olacağım. Beyaz. Gökkuşağı başka rengini gösterecek. Bir fular düşecek yere, üzerine basılan, kimsenin almadığı. Sen bir fazla, ben bir eksik olacağım. Beyaz. Yitik kayıpların kıyısında vurgunlar, yağmayı bekleyen yağmurlar, içinde saklı isyanlar, kendinde boğulacak. Sen bir fazla, ben bir eksik olacağım. Sen bir fazla, ben bir eksik olacağım. Sen bir fazla, ben bir eksik olacağım.